Gece saatlerinde başlayan ve zaman zaman hızı saatte 80 kilometreyi bulan şiddetli fırtına sebebiyle Atatürk Bulvarı ışıklarında bekleyen Edremit İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı resmi aracın üzerine aydınlatma direği devrildi.
Tut gel gel gel. Oğlum oradan. Buradan çarpışıyorduk ya, buradan.
Rüzgarın şiddetine dayanamayan yol ortasındaki direğin üzerine geldiğini gören ikisi rütbeli 3 asker araçlarından çıkmaya fırsat bulamadı. Devrilen direk aracın ön kısmına denk gelirken yaralanan olmadı. Kaza yerine çevre esnafı ve vatandaşlar geldi. Güre Belediyesi zabıta ekiplerinin de yardımıyla direk aracın üzerinden kaldırıldı. Askeri araçta hasar meydana geldi. Şiddetli fırtına bölgede etkisini hala sürdürüyor.